Balıkta, doğmuşum ben taşlıkta.
Neyse. Buradayım.
Hastalıkta, sağlıkta huzur buldum balıkta.
Televizyon şey,
İşi gücü bıraktım, denize sicim attım.
İçer bir elma melma.
Nasip neyse onu tuttum, mutlu oldum balıkta.
Gece uzun. Şeye söyledim.
Beklemesi ayrı bir zevk, çekmesi başka bir renk.
Dedim. Şey yapalım.
Denizle ben bir ahenk, derdi unuttum balıkta.
Akşam bir tane. Neydi o?
Tuttuğumu yedirdim, bildiğimi öğrettim, yerlerimi gösterdim, keriz oldum balıkta.
Bizim
İnsanların gözlerinde, yalan dolan sözlerinde, gerçek olan özlerinde hırsı gördüm balıkta.
şey ya. Gümrükçü Sabah 5'e kadar orada sabah.
Kefalimde, levremde, mercanda, lavuzumda en yakın arkadaşımın gözü kaldı balıkta.
Bir tane Jack Daniel ayarlayın da içeriz dedim. Valiler, maliler, bütün televizyon kanalları orada.
Yıllarca mızmız edip esintiden korkanlar, lodosa göğüs gerip şeytan oldu balıkta.
Yemeği yaptılar. He.
Erkenden uyuyanlar, alem ortam bozanlar, gökten vahiy indi de cin oldu balıkta. Bilmezler ki Allah verir. Kalp temizse yoktan gelir. Kem gözleri perde bürür, usta oldum balıkta. Benden size tavsiye, sırrını öğretme kimseye. Muhtaç kalırsın hamsiye. Feyzus oldum balıkta. Feyzus balık tanrısı.
Ses alıyor mu bu?
Abi.
Video mu abi? İsim neydi sizin?
Feyzus balık tanrısı.
Feyzi.